Şekilde kullanacağı yol olacaktır ki en son şu haliyle dahi ki yolumuzda hiçbir sıkıntımız yok. Vatandaşlarımız gönül rahatlığıyla Çameli üzerinden Fethiye'ye geçebilirler. Bayramda dahi plaka tanıma sisteminden yapmış olduğumuz ölçümde 26 bin araç Çameli üzerinden Fethiye'ye doğru geçtiğinin tespitini yapıldı. Geçen yıl aynı dönemde aylık bazda baktığımız zaman Ağustos ayında 110 bin aracın ilçemizden Çameli'ye geçtiğini biz hesapladık, gördük PTS'ler üzerinden. Yani bu yol sadece Çameli için değil, ülke ekonomisine katkı sağlayacak bir yol olacak. Talebimiz de şu anda vekillerimiz aracılığıyla vekillerimiz takiplerini yapıyorlar. Ulaştırma Bakanlığı'na ulaştırdık şu anda.
Hayırlısı olsun diyelim. Bu arada tabii ilçeleri, yani Çameli ilçesini mahallelere, diğer mahallelere bağlayan yollarda da şu dönemde bir sıcak asfalt çalışmaları var değil mi efendim?
Sathi kaplama diyelim. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımızın ekip desteğiyle yine Denizli Valimizin katkıları, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın katkılarıyla 27 kilometrelik bir sathi kaplama çalışmamız oldu bu yıl. Özellikle geçen ay yoğun bir asfalt çalışmamız vardı. Özellikle 2016-2017 yıllarında yapmış olduğumuz eksik kalan bölgelerimizin tamamlanması, özellikle Güzelyurt bağlantı yolu gibi sadece Güzelyurt'un değil, işte Kalınkoz'undan Kelekçesi'ne kadar bütün yörelerin kullandığı bağlantı yollarının hem çalışması hem asfalt çalışmalarını tamamladık. Şu anda da geçen hafta itibariyle bunları bitirmiş olduk. Vatandaşlarımızın kullanımına sunduk. Vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten Büyükşehir Belediyesi ekipleriyle Büyükşehir Belediye'miz, Çameli Belediye'miz el ele güzel bir çalışma oldu. Ekonomik bir çalışma oldu. Az parayla çok iş yaptığımızı düşünüyoruz.
Peki efendim, tabii yani Muğla'ya da yakınlığınız sebebiyle, Fethiye'ye yakınlığınız sebebiyle ve aynı zamanda Çameli'nin güzellikleri, özellikle yayla turizmi sebebiyle ki oraya taş konakları da kazandırdınız. Turizmle ilgili son çalışmalar nasıl gidiyor efendim? İbrahim Putgül zaman zaman paylaşımlarda bulunuyor. Bayağı da aktifsiniz Çameli Belediyesi olarak turizm konusunda.
Evet, biz zaten 2014'te göreve geldiğimiz zaman değişik TV programlarında da sizlerle beraber aktardığımız husus şuydu. Çameli'nin tarımla beraber bir turizm cenneti olduğu, havasının özellikle yani coğrafi konumunun denize çok yakın olması, bir saatlik mesafede denize ulaşabilmiş olması, akşamlarının akşam sıcaklarının 15 ile 20 derece arasında değişmesi, havasının suyunun temiz olmasından dolayı biz yayla seracılığının Çameli'de olabilirliğini göstermek için Kalkınma Bakanlığı Ajansımız, Güney Ege Ajansımızın destekleriyle biliyorsunuz Taş Konaklar projemizi yapmıştık.
Gerçekten büyük bir ses getirdi. Yani Çameli'de özellikle bu tür tesislerin çalışabileceğini göstermiş olduk Taş Konaklar projesiyle. Tabii Taş Konaklardan sonra Taş Konaklar bir örnekti. Yani biz bu projemizi yaptığımız zaman taş mimarisiyle yapılan evlerin daha sağlıklı olduğunu ispatlamak istemiştik. Artı bunun yörenin coğrafi özelliklerine, taş mimarisine uygun olduğunu söylemiştik. Şu anda da Taş Konaklar konseptinde gerek özel teşebbüslerin yapmış olduğu villalar, Elmalı'da çok güzel arkadaşlarımız villalar yaptılar, turizme kazandırdılar. Diğer vatandaşlarımız yine Taş Konaklar konseptinde kendilerinin durabilecekleri evleri özellikle yapmaya başladılar. Ve şu anda da ilçemizdeki taş konakları örnek alan ve turizmde olabilirliğine bize inanan esnaflarımızın, özel teşebbüslerimizin yatırımıyla 15'in üzerinde aile restoranlarımız oluştu. Gerek Fethiye'den, gerek Deniz'den, gerek Burdur'dan yeme içmeyle ilgili kahvaltıdan alabalığına kadar bütün sektörlerden vatandaşların geldiği, cumartesi pazar dahil hafta içi yoğun bir şekilde özellikle Elmalı Kirazlıyla bölgelerinde restoranlarımızın aktif olduğunu görüyoruz. Geçen yıl yaptığımız çalışmada da bu yıl biliyorsunuz pandemi, virüs hem turizm hem diğer sektörlerde her yerde bir daralmaya neden olacaktır muhakkak. Ama geçen yıl yaptığımız hesaplamalarda biz 56 bin bu tür tesislere gelen giden audisyonlar üzerinden çünkü bu hesabı yapıyoruz. 56 bin turistin geldiğini hesapladık ve bu sektörde de 6 milyonluk bir cironun ilçemize kazandırıldığını hesapladık. Yani bu da Çameli'de turizmin nedenli yapılabileceğinin bir göstergesi. Şu anda Denizli'den olsun, Burdur'dan, Isparta'dan günlük turların geldiği bir ilçe haline gelmiş olduk. Dediğimiz gibi Çameli ve Fethiye birbirine çok yakın. Yani bunların artılarını en iyi şekilde kullanıyoruz. Yine alternatif doğa sporları anlamında güzel tesislerimizi yaptık, güzel altyapılarımızı yaptık. En son Yaylacık Yamaç Paraşüt pistimizden bayanlar kategorisinde Türkiye rekoru, erkekler kategorisinde Türkiye rekoru şu anda Çameli'mizde. Baktığımız zaman da buradan bayan arkadaşımız Afyon'a kadar Çameli'den uçtuğunu gördük. Erkekler kategorisinde de arkadaşımızın ki biraz sonra TRT Haber kanalında canlı olarak Yaylacık'tan bu konuyla ilgili bir canlı yayınımız da olacak. Buradan sizin aracınızla da duyurmuş olalım.
Pilotumuz da milli pilotumuz Dora Göksal kardeşimiz Sivrihisar, Eskişehir, Polatlı sınırlarına inerek Türkiye rekorunu kırmış oldu. 8 saat gibi bir havada kalmayla 346 kilometreyle bir rekor kırmış oldu. Tabii bu yıl pandeminin de etkisiyle sporcularımız, yerli yabancı sporcularımız Çameli'de uçuş yapmakla ilgili, yaylacık yamaç paraşütünü kullanmakla ilgili yoğun bir talep var. Çok şükür orada da biz altyapısını hazırladık. Çameli'miz hem doğa sporları anlamında hem yayla turizmi anlamında altyapısıyla tamamen hazır olup bütün yerli yabancı turistlerimizi ağırlayabilecek kapasitedeyiz Murat Bey.
Tabii efendim, Çameli deyince bir de tabii oranın mikroklima özelliği bakımından tarım ürünleri geliyor. Başta ceviz olmak üzere Ve seracılık da son dönemde bir hayli revaçta.
Evet.
Tarımla ilgili ne gibi çalışmalar var efendim Çameli'de?
Murat Bey, tarımla ilgili epey bir çalışmalarımız var ama bazı konu başlıklarını özetlemek gerekirse, mesela bu yıl meclisimizden bir karar aldık. Almış olduğumuz karar şu: Çameli yöresel koca buğday dediğimiz eski buğdaylarımızın tohumlarını alarak vatandaşlarımıza ücretsiz bir şekilde tohumluk desteği yapılması ve gelecek yılda burada üretmiş olduğumuz atalık tohumumuzdan üretilen buğdayın özellikle su değirmeninde üyütülerek Çameli'deki restoranlarda ekmek yapılarak vatandaşlarımızın tüketimini hedeflediğimiz bir proje çalışmamız var. Yine göreve geldiğimiz günden bugüne kadar yaklaşık 140 bin ceviz fidanının <coughs> vatandaşlarımızla buluşmasına vesile olduk. Gerek bakanlıklarımızın hibesi, gerek belediyemizin katkılarıyla şu anda Denizli'deki en fazla ceviz varlığı Çameli ilçemizde. Bu sene de çok şükür güzel bir ceviz rekortemiz olacak. Yani vatandaşlarımıza buradan duyuralım. Bizim Çameli yerli cevizlerimiz özellikle yağ oranı, aroma anlamında çok çok güzel. Bu sene bütün Denizli'ye, bütün ülkeye cevizlerimizi gönderebileceğiz. Ki cevizimizin de coğrafi işaretin almasıyla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Yine coğrafi işaretli ürünlerden bir tanesi de Çameli fasulyesi. Çameli fasulyemiz şu anda üretimi arttırmakla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bu yılda güzel bir rekortemiz olacak inşallah. Bunlara belediyemiz olarak desteklerimiz yine devam ediyor, devam etmeye devam edecek. En önemli desteklerimizden bir tanesi de yayla seracılığı. Yayla seracılığında şu anda domates başta olmak üzere işte salatalık diğer ürünlerimiz de var ama şu anda domates ağırlıklıyız. Yaklaşık 800 dönüme yakın bir sera varlığımız oluştu. Yine denizdeki en fazla örtü altı seracılığı Çameli'de var.
Bu sene de çok şükür fiyatlarımız güzel, vatandaşlarımızın para kazanabileceği, emeklerini alabileceği şekilde devam ediyor. İnşallah bir 15-20 milyon civarında bu sektörden ilçemize bir para girdisinin olacağını hesabını yapıyoruz. Sezonumuz çok şükür güzel gidiyor. Çameli Belediyesi olarak gerek seracılarımızın, gerek cevizcilerimizin, fasulyecilerimizin, üreten bütün çiftçilerimizin yanında olduk, olmaya devam ediyoruz. Onlara her türlü desteklerimizi de yerel yönetim olarak yaptık, yapmaya da devam edeceğiz.
Tabii efendim, Çameli yıllarca makus talihini yenemedi. Ki AK Parti hükümetleri dönemine kadar diyelim. Sürgün yeri olarak biliniyordu. Aşırı kırsal olarak biliniyordu. Ama gerek merkezi hükümetin desteği, gerekse Büyükşehir olduktan sonra Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin desteği, gerekse sizin döneminizdeki çalışmalarla şu an artık Çameli kendi kendine yetebilen, turizmi olan, ekonomisi olan, yollarıyla, turizmiyle, tarımıyla gözde bir ilçe haline geldi. Peki efendim, göç alıyor musunuz? Yani göç vermek demiyorum, göç alıyor musunuz? Çünkü özellikle Muğla ve Fethiye'deki insanların yayla evleri bakımından ve yazlarını o sıcak yerlerde geçirmek anlamında orada olmak yerine Çameli'ye göç aldıklarını da biliyoruz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Şimdi Murat Bey, özellikle seracılığın yoğun olduğu mahallelerimizde göç almaya başladık. Daha önce eksi 500'lerde seviyelerine giderken şu anda artık sıfır noktasını artı artı 100'ler 200'leri görmeye başladık. Bu sayı her geçen gün daha çoğalacak. Özellikle pandemi sürecinden sonra kırsalın önemini anlaşıldıktan sonra da bu sene yoğun bir şekilde ilçemizde yerleşimin olduğunu görüyoruz. Biraz önce bahsettiğiniz Dalaman, Fethiye, Köyceğiz yöresindeki gelen vatandaşlarımız yaz dönemlerinde burada durdukları için ikametgahlarını tabi buraya almıyorlar. Yaklaşık bir 5-6 bin civarında bu yöreden yaz sezonunda gelen vatandaşlarımız var. Onu biliyoruz. Ama sizin de söylediğiniz gibi son dönemde özellikle merkezi hükümetimizin, vekillerimizin, özellikle Nihat Bakanımızın, Sema Bakanımızın, Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra da Büyükşehir'in katkılarıyla Çameli'ye daha önce mahkus kaderini değiştirdiğimizi düşünüyoruz. Tabii daha önce belki bir haksızlık yapılmış olabilir. Yani sürgün yeri olarak görmek belki yol anlamında doğru olabilir ama insanımızla, Çameli'nin güzellikleriyle biz hiçbir zaman bu şekilde bir sürgün yeri olarak görmedik. Şu anda da baktığımız zaman Gerek doktorlarımızın, gerek öğretmenlerimizin, kamu görevlilerimizin kendilerinin gönüllü bir şekilde burayı tercih ettiklerini, tercih zamanlarında buranın atamalarda full dolduğunu görüyoruz. Bu da bizi sevindiriyor tabii. Yapılan bütün çalışmalar bunların etken. Çameli'deki her şeye ulaşılabilir olması bunların en büyük etkenlerinden bir tanesi. Tabii sizin de söylediğiniz gibi 2014 süreci bu süreci hızlandırdı. Büyükşehirimizin özellikle yapmış olduğu yatırımlar, destekler bizlere çok büyük can suyu verdi. Ve vatandaşlarımız da çalışkan, üretken, yani özellikle esnaflarımız güzel yatırımlar yapıyorlar burada. Bizler de onların yollarını açmak için yerel yönetim olarak, merkez hükümet olarak elimizden geleni yapıyoruz. Çameli artık butik bir marka şehir haline geldi. Gerek tarımsal anlamda ürettikleriyle, gerek turizmiyle kendisinden söz eden, burada ihracat yapabilen, dünyanın her yerine alabalık ihracatı yapan ve Denizli'de uluslararası etkinlik yapabilen, ki bu sene pandemi süreci olmasaydı biz Dünya Şampiyonası'nın bir ayağını uluslararası anlamında paraşütü, yamaç paraşütünde bunu yapmış olacaktık. Uluslararası dağ bisiklet maraton yarışmamızı burada yapmış olacaktık. Uluslararası etkinlik yapabilen bir Çameli artık görüyorsunuz ve duyuyorsunuz.
Efendim gerçekten de tebrik ediyoruz bu üstün başarınızdan, çalışmalarınızdan dolayı hem sizi hem de Kadir Şinas Çameli halkını. Buradan var mı efendim son olarak Denizli'deki Çamelilere, hemşehrilerinize, Çameli'de yaşayanlara, dünyadaki tüm Çamelilere bir mesajınız olacak mı?
Tabii hem Çamelilere hem bütün bizi izleyen seyircilerimize mesajımız şudur. Gerçekten hükümetimiz, Sağlık Bakanlığımız pandemiyle ilgili çok ciddi mücadele veriyor sağlıkçı arkadaşlarımız. Tabii son zamanlarda yine ülke genelinde ve Denizli'mizde vakalarımızın arttığını duyabiliyoruz, bilgimiz olmasa da. Dolayısıyla Sağlık Bakanlığımızın önerileri, maske, mesafe, hijyen, Cumhurbaşkanımızın önerileri bizler için çok çok önemli. Lütfen yaylaya gelişlerde, yayladan dönüşlerde olsun, yerli yabancı da olsa Çameli'mize gelen vatandaşlarımızın dikkat etmelerini, kurallara dikkat etmelerini, denizdeki yaşantılarına dikkat etmelerini, bakın bazı düğün faaliyetlerini görüyoruz. Yani bazı kuralları esnettiğimizi düşünüyorum ben Çameli Belediye Başkanı olarak. Biraz daha titiz davranmamız lazım. Biraz daha kurallara hassasiyetle davranmamız lazım. Önümüzdeki şimdi gribal bir sezon var. Muhtemelen griple beraber karışacaktır buradaki hastalıklar vesaireler. Dolayısıyla biz Çameli vatandaşlarımız başta olmak üzere bizi izleyen bütün vatandaşlarımızdan Sağlık Bakanlığımızın görüş ve önerilerine özellikle titizlikle riayet etmelerini rica ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz biz de canlı yayınımıza katıldığınız için sağ olun.
Teşekkürler, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, Çameli Belediye Başkanı'ndan Çameli'yi ve Çameli'deki çalışmaları hep beraber dinledik ve Denizli ve ülke gündemini sizlere aktarmaya devam edelim. Evet, bugün tüm yurtta olduğu gibi Denizli'de de adli yıl açılış törenleri vardı. Denizli'deki törenler koronavirüs gölgesinde yapıldı. Çok az sayıda kısıtlı katılımla Denizli Vali önünde Atatürk Anıtı'nda gerçekleşti tören. Ve salgın sebebiyle de çok az bir katılım vardı az önce de ifade ettiğim gibi. Törene Denizli Cumhuriyet Başsavcısı Sayın Ergül Yılmaz, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, Denizli İdare Mahkemesi Heyeti, Denizli Baro Başkanı Müjdat İlhan ve bazı avukatlar katıldı. Pandemi sebebiyle törende konuşma yapılmadı. Ve çelenk sunumu ve toplu fotoğrafın ardından da tören sona erdi sevgili seyirciler. Evet, AK Parti Denizli Milletvekili ve aynı zamanda Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi Türk Grubu Başkanı Ahmet Yıldız, NATO Parlamenter Asamblesi Siyasi Komite toplantısına katıldı. Türkiye'yi temsilen ve Basra Körfezi'nde güvenlik ve siyasi dinamikler başlıklı raporunun da ilk sunumunu yaptı sevgili seyirciler. Ve NATO hepimiz için önemli açıklamasında da bulundu Sayın Yılmaz. Bu arada denizlimetropol.com'un özel haberiyle duyurduğu AK Parti Denizli'de ilçe kongreleri başlıyor sevgili seyirciler. Bu hafta sonu 5 Eylül'de Bozkurt ilçesiyle başlayacak ve 20 Eylül'de sona erecek. Bu arada Denizli'nin iki büyük merkez ilçesi Pamukkale ve Merkez Efendi'de de tarihler belli oldu. Pamukkale'de 19 Eylül, Merkez Efendi'de ise 20 Eylül tarihlerinde kongreler yapılacak sevgili seyirciler. Kongrelerle ilgili de AK Parti İl Başkanı Necip Filiz'in açıklamaları vardı. Daha önce kongrelerimize başlamış ve 5 ilçede tamamlamıştık. Araya pandemi dönemi girdi. Şimdi kongrelerimize tekrar başlıyoruz. Maske, mesafe ve hijyen tedbirleri alınarak açık hava mekanlarda yapacağımız kongrelerimiz şimdiden Denizli halkına, Denizlilere, hepimize hayırlı uğurlu olsun açıklamasında bulundu AK Parti İl Başkanı Necip Filiz. Evet, son dönemlerde üzücü olaylar yaşıyoruz. Denizli sanayisinin ve iş dünyasının önemli isimleri bir bir yaşamını yitiriyor ve Denizli iş dünyası yine yasta. Önceki dönem Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda Esnaf Odaları Birlik Başkanı, eski Birlik Başkanı Musa Çelikkol'un da oğlu olan Denizli iş adamı Ramazan Çelikkol ne yazık ki hayatını kaybetti. Bir süredir İstanbul'da özel bir hastanede kanser tedavisi görüyordu. Bugün ikindi namazı sonrası Müftü Ahmet Hulusi Efendi Külliye Camii'nde bir cenaze namazı kılınacak ve ardından da Eskihisar Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlanacak sevgili seyirciler Ramazan Çelikkol diyelim. Evet, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Denizli'nin nüfus anlamında Çivril'den sonra en büyük ilçelerinden biri olan Acıpayam ilçesindeydi. Burada 20 Mart 2019 tarihinde meydana gelen Acıpayam depreminden sonra TOKİ'nin yaptığı afet evlerini ziyaret etti. Bu evleri inceledi. Vatandaşlarla buluştu, üreticilerle buluştu. Özellikle biliyorsunuz Akalan, Kelekçi, Ali Veren, Apa ve Yeşiluva bu mahallelerde hem tarım hem kavun karpuz hem de ayakkabıcılıkla ilgili gerçekten önemli bir potansiyel var. Burada da üreticilerle bir araya geldi ve tabii yanında da Acıpayam Belediye Başkanı Sayın Hulusi Şevkan vardı sevgili seyirciler. Evet, Denizli'nin Tavas ilçesinde sağlık sorunu için gittiği hastanede yapılan koronavirüs testi şüpheli çıkan bir öğretmen gözetim altına alındı sevgili seyirciler. 14 gün boyunca karantinada kalacak ve ardından yeniden test yapılacak ve kesin sonuçta buna göre belli olacak. Evet, bugünlerde sıcak hava kendisini gösteriyor. Bizi izleyen vatandaşlara dikkatli olun uyarısı yapıyoruz sevgili seyirciler. Bugün hava sıcaklığı 41 derece, çarşamba ve perşembe günleri 40 derecelerde yine seyredecek ama cuma günü 42 dereceye kadar çıkacak. Ve uzmanlar da özellikle güneş çarpmasına karşı dikkatli olun uyarısı yapıyorlar sevgili seyirciler. Aman özellikle saat 12 ila 16 arasında mümkünse dışarı çıkmayın. Çıkarsanız da yanınıza mutlaka şemsiye, güneş gözlüğü ya da güneş kremi gibi koruyucu ürünler alın ya da daha çok gölgede kalmayı tercih edin diyoruz. Evet, ülke ve Denizli gündemini sizlere aktarmak için karşınızdaydık. Yeniden birlikte olacağız. Hoşçakalın.